Bir.
Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle çok güzel, çok pratik bir yemek yapacağız. Sebzeli tavuk. Çok güzel baharatında, çok güzel iç fırında pişmiş güzel bir yemek. Bu tavuğu temizleyince zaten bir ön, e, üst tarafta link var, ona basacaksınız, göreceksiniz nasıl temizlediğimi, nasıl parçaladığımı. Çok çabuk yapılıyor. Göğsü içinde değil ama burada bir tavuk var. Burada elma dilimi doğranmış patateslerim, e, domateslerim ve yeşil biberlerim var. Burada iki yemek, iki çay kaşığı karabiberim, kimyonum, pul biberim, kekiğim ve yarım yemek kaşığı da tuzum var. Ayrıca zeytinyağı da dökeceğiz üstüne. Şimdi hemen yemeğimizin yapılmasına geçelim. Her şeyi böyle doğrayıp hazırladıktan sonra üzerine, tavuğumuzun üzerine önce baharatlarımızı tek tek döküyoruz. Şimdi kimyonumuzu döküyoruz. Kekiğimizi döküyoruz. Tuzumuzu. Bütün sebzelerimizi döktükten sonra üzerine yaklaşık iki yemek kaşığı zeytinyağı döküyoruz. Ve bu sebzeleri, e, e, tavuğu ve baharatı güzelce tadı birbirine geçecek şekilde harmanlıyoruz. Çok güzel karıştırmamız gerek. Evet. Çok güzel karıştırmamız gerek. Evet. bir iki dakika böyle güzel karıştırdıktan sonra üzerine patatesimizi atıyoruz. Daha sonra patateslerle birlikte güzelce karıştırıyoruz. Baharatları patateslerin içine geçsin diye, tadını alsın diye iyice karıştırıyoruz. Daha sonra da biberleri atıyoruz. Gene karıştırıyoruz. Evet, karıştırma işlemi böyle güzel yapıldıktan sonra tepsiye dizilecek. Biraz sonra yine buradayız. Evet, şimdi e, patatesleri, bütün sebzelerimi daha doğrusu ve tavuğumu güzelce harmanladıktan sonra üstüne iki diş sarımsak rendeliyorum. Daha sonra bunları da güzelce harmanlıyoruz.
Evet. İki diş sarımsağımızı güzelce rendeliyoruz. Daha sonra yeniden karıştırıyoruz. Aslında sarımsağı da ben başında bırakacaktım. Fakat unutmuştum. Onun için sonda da bıraksanız fark etmez yani. Sadece tadını alsın yeter. Evet, şimdi çok güzel hepsi özdeşleşti baharatlarıyla, tavukla. Şimdi dizme işlemine geçiyoruz. Benim tavuğum tam tavuk olduğu için hepsinden böyle parça parça önce bırakıyorum. Her tarafına gelecek şekilde. Evet, böyle. Evet, bunları da şöyle bırakıyoruz. Her tarafına tavuklar gelecek şekilde. Aralarına patateslerimizi yerleştiriyoruz. Fark etmez. Hiç böyle yerleştirmeseniz bile olur. İstediğiniz gibi bırakabilirsiniz. Fakat ben e, size güzel görünsün diye video çektiğim için daha özene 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 yapıyorum. Siz istediğiniz gibi bırakabilirsiniz. Bunları böyle yerleştirdikten sonra arasına e, şey, tepsinin üstüne önce e, yağlı kağıt, daha sonra da alüminyum folyo çekeceksiniz. Fırına öyle atacaksınız. Bir on beş yirmi dakika kala fırından çıkartmanıza üstündeki folyoyu kaldırıp yağlı kağıdı kaldırıp tekrar kızarması için pişireceksiniz. Öyle olunca buharda pişiyor, daha güzel oluyor. Emin olabilirsiniz. Evet, böyle hepsini güzel, güzelce diziyoruz. Fakat siz hiç öyle yapmadan da yapabilirsiniz. Domateslerimizi de en son genel e, altta kalan baharatları alması için baharatın içine attıktan sonra böyle güzelce diziyoruz. Fark etmez yani. İstediğiniz gibi bırakabilirsiniz. Zaten buharda pişeceği için lezzet çok güzel. Hepsi birbirini dengeliyor. Çok güzel oluyor, emin olabilirsiniz. Çok da kolay. Çok da güzel oluyor. Çok da kolay oluyor. Evet arkadaşlar, yemeğimizi yaptık. Tepsimize dizdik ve altına yağlı kağıt bıraktıktan sonra üstünü folyoyla kapattık. Şimdi iki yüz derece fırına veriyoruz. Bir saat bu şekilde pişecek. Çok güzel olacağına eminim. Sonra üstündekilerini kaldırıp on beş yirmi dakikada üstü kızarana kadar bırakacağız. Sonra yemeğimiz hazır. Yemeğimiz fırından çıktı. Son hali böyle. Yiyenlere afiyet olsun. Abone olmayı unutmayın.